Evet arkadaşlar, hadi gidelim balık kızartalım.
Önce rokalarımızı toplayalım, yeşilliklerimizi, sonra balığa. Serdar balık için ocağı yakmaya gitti. Ben de biraz yeşillik toplayayım. Balığın yanına iyi olur. Roka salatası. Nar da topladık. Üzerine narla süsleyeceğim. Bu rokalar da geçmek üzere. Yine yetiyor bize. Yeni rokalar ektik. Onlar çıkıncaya kadar idare etsinler bizi. Evet arkadaşlar, rokamızı topladık. Biraz da maydanoz topladık. Şimdi bir tane de nar koparacağım. Sonra salata yapmaya gideceğim. Bir tane de nar kopardım. Rokalı, narlı, taze soğan da toplayayım birazcık. Güzel olur. Bu otların arasından taze soğanları bulabilirsem iyi. Her tarafı ot kaplamış gene. Isırgan otu da çok fena ısırdı.
Biraz da domates toplayayım. Bitti zaten bunlar da. Ama gene tek tük çık var. Bu kadar yeter herhalde.
Menüde palamut var. Mevsimi gerçi şu an herhalde artık bitmek üzere.
Biz buzluğa koymuştuk.
Evet, biz aldık bayağı derin dondurucuya atmıştık.
Sen donukken doğruyorsun değil mi bunu?
Aha, donukken daha
Bir de böyle ince ince doğruyorsun. Daha önce kalın yapıyorduk. Yağsız bir balık olduğu için hiç lezzetli olmuyordu.
evet.
Şimdi bayağı ince yapıyorsun değil mi? Bakayım şöyle inceliğine.
İşte şu parmak kadar, yani serçe parmağı kadar yapıyorum.
Yağlı balık sevenler palamutu pek sevmez. Biz de yağlı balık seviyoruz. Hani vitaminli diye artık. Şimdi ince yapınca çok lezzetli oluyor.
Böyle donuktu bu. Sabah çıkardık biz buzluktan. Eğer siz de böyle buzluktan çıkarıp da yapacaksanız böyle dört beş saat dışarıda bekletirseniz böyle ne güzel bak helva gibi kesiliyor. Öbür türlü.
Yoksa palamutun eti yumuşak oluyor değil mi? Dağılıyor.
Hmm. Şöyle donukken temizlemesi de kolay oluyor. Bu iç organları burada zaten donuk olduğu için kolayca çıkıyor. Şöyle. Bakın bu şekilde. Fasulyenin tanesini çıkarır gibi.
Tabii biz ateşimizi yaktık. Burada şeyde pişireceğiz, odun ateşinde. Ben de roka, maydanoz, yeşillikler topladım. Nar topladım. Salata mı yapayım, öyle koyayım mı yeşillikleri?
Öyle yeriz ya. Hiç doğrama bence.
Tamam.
Yanında.
Biz onu şey gibi, buz kalıbı gibi çıkarıyor.
Hı hı. Evet, bir tanesini doğradık. Ateş bir yandan yaz, yandığı için tava ısındı.
Yağı da koyduk tavaya.
Evet.
O da sıçrarsa sıçrasın. Evde yani balık yaparken bir taraftan kapağını mı kapatsam, bir taraf değil mi? Çok zorlanıyorum. Her taraf kokusu bir taraftan, sıçraması bir taraftan.
Hı hı.
Balık pişirdikten sonra iki saat ocak temizliyorsun. Zor oluyor. Burada güzel.
Aksın, koksun, patlasın değil mi burası? Nasıl?
Evet.
Açık alan.
Dikkat et yanına. Nar gibi kızarmış ya.
Evet. Balık dediğim böyle kızaracak ya. Ne öyle sushi gibi.
İkinci balığı da şey yaptın mı? Doğradın koydun.
Aha, evet, ikinci balığı da koyduk.
Çabuk da bir şey oldu değil mi? Ya, şey ateş çok ya böyle kenarlarında.
Hı hı. Balık ya çok güzel, büyük bir nimet ya.
Evet, biz ailece değil mi? Çok severiz balığı.
Ya balık gibi şey mi var ya?
Bazı insanlar evi kokacak diye ya da ne bileyim hani kokudan dolayı yapmıyorlar. Kokarsa koksun, temizleriz değil mi?
Yani. Evet arkadaşlar, balıklarımızı pişirdik. Zeytin toplamanın yorgunluğunun ardından akşam yemeğimizde palamut. Ee, eşim bahçemizden roka, maydanoz, taze soğan ve domates topladı. Arkasından da geleneksel e, balık ardı helvamız var.
Helvasız olmaz. Helva. Bunları da tatlı niyetine yiyeceğiz. Üstü <laughs> salata yapacaktım.
Evet.
Üşendim.
Yorulduk ya.
Evet, zeytin yordu bizi.
Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.